Pamukcan ye onu. Ye annem o sineği. Yakala, atlasana oğlum. Böyle bakışıyorlar sinekle ya. Böyle bakışıyorsunuz. Yesene anneciğim onu. Ham yap. Hadi indir mideye onu. Yakala. Yakala lan. Sinek nereye gittin? Anam oğlumun sineğe gitmiş.
O yüzden değil mi? Önden çek ağzını gör diye.
Al oğlum. Yakala. Yakala. Yakala.
O ne anne?
Attım annem. Attım attım. Gel gel.
yüz elli iki lira.
Gel gel. Al Pamukcan.
Gelmez.
Yakala. İstiyor mu daha? İstiyor mu? Al. Anne ağzını yer. Anne ağacını yer. Pamukcan ne yapıyorsun sen? Çık abinin çantasından. Abi spora gidecek, çık. Ver abinin çantasını. Ali al çantanı.
Birazdan.
Al çantanı.
Vermiyor.
Ver çantayı. Ver çantayı.
Pamuk.
Çık çantadan.
Ver. Ver çantamı. Sapık.
Çok meraklı. Çok meraklı. Meraklı köpeğim. Pamukcan. Anneye öpücük ver. Tamam mı? Ama ısırmak yok. Ay, <laughs> anneye öpücük ver. <laughs> Merhaba oğlum. Oyun istiyor. Ya benim oğlum oyun istiyor. Anneyi bir öpüver anneyi ya. Anneyi bir öp ya. Annesini çok seviyor ya. Anam küçük köpeğim. Benim köpeğim mi? Balkon yaptırdım camı ben. Anam anneyi ısırma. Şşt. Bak çok güzelsin. Dışarıyı izle hadi.